Evet değerli öğrenciler, bu yayınımızda Mayıs ayında yayınlanan fen bilimleri örnek sorularını çözeceğiz. Birinci sorumuzdan başlayalım. Mevsimlerle ilgili bir sorumuz. Kuzey Yarımküre'de yaşayan bir araştırmacı güneşin takvim yapraklarında bulunan doğuş ve batış saatlerinden faydalanarak yaşadığı şehrin gece ve gündüz sürelerini bir ay boyunca hesaplıyor. Elde ettiği verilerle aşağıdaki grafiği çiziyor. Gündüz ve gece süreleri arasındaki farka baktığımız zaman gitgide düştüğünü görüyoruz grafikte. Buna göre L gününde ve sonrasında yaşanan olaylarla ilgili çıkarımlardan hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi burada baktığımız zaman L'de gece gündüz farkı artık sıfırlanmış. Kuzey yarımkürede gece ve gündüzün eşit olduğu zamanlar yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihleriydi. Biz sorumuzu buna göre çizeceğiz, çözeceğiz. L gününde güneş ışınları ekvatora dik açıyla düşer. Evet, yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerin her ikisinde de ekvatora güneş ışınları dik açıyla düşüyordu. O yüzden dolayı bu ifademiz kesinlikle doğru. Şimdi geldik ikinci çıkarımıza. Güney yarımkürede gündüz süreleri kısalmaya başlar. L gününde ve sonrasında diyor. Bakın, L gününde ve sonrasında dediği için burada zaten e, biz bu yirmi bir Mart mı yirmi üç Eylül tarihlerini tam bilmediğimiz için gündüz süresinin kısalmaya mı başlıyor, gündüz süresi uzamaya mı başlıyor bunu bilemeyiz. O yüzden dolayı bu ifademiz de kesin değil. Kuzey yarımkürede sonbahar mevsimi başlar. Eğer ki yirmi üç Eylül olsaydı evet, ama kesin değil yirmi üç Eylül. yirmi bir Mart'ta olabilir. İlkbahar da başlayabilir. Kesin bir ifademiz yok burada. O yüzden dolayı sadece A şıkkımız doğru. Doğru cevabımız A şıkkı. İkinci sorumuza bakalım. Yeryüzünde su kaynaklarından buharlaşarak oluşan nem, yağmur, kar, dolu, çiğ veya kırağı olarak yeryüzüne tekrar döner. Bunları sıfır santigrat derecenin altında veya sıfır santigrat derecenin üstünde oluşan hava olayları şekilde sınıflandırmak mümkündür. Örneğin sıvı haldeki çiğ ve yağmur sıfır santigrat derecenin üstündeki ortamlarda oluşur. Aşağıda dünyanın güneş etrafındaki hareketini sürdürürken belli bir tarihteki konumu verilmiştir. Şimdi konum bu şekilde. Dünya üzerinde konumları gösterilen K ve L şehirlerinde aşağıda ve aşağıdaki hangi olaylarından hangilerinin oluşma ihtimali daha fazla? Şimdi öncelikle bizim dört tane önemli bölgemiz vardı ama biz buraları bulalım. Burası yirmi bir Aralık'tır.
Burası da yirmi bir Mart'tır. Biz K ve L bölgelerine baktığımızda K nerede? Kuzey yarımkürede. L güney yarımkürede. Biz soruyu buna göre çözeceğiz. yirmi bir Aralık ve yirmi bir Mart tarihinde güney yarımkürede yaz mevsimi yaşanırdı. Biz soruyu ona göre çözeceğiz. O yüzden dolayı L bölgesinde bu aralıkta yağmur bekleriz biz. Şıklardan baktığım zaman D şıkkında bu uygun. yirmi bir Aralık ve yirmi bir Mart tarihinde kuzey yarımkürede de kış mevsimi yaşanır. Soğuk bir mevsim olduğu için biz burada da kar bekleriz. O yüzden dolayı K'da da kar deriz. Burada en uygun ihtimali en fazla şık, şıklarımıza baktığımız zaman D şıkkı olduğunu görüyoruz. Doğru cevabımız D şıkkı. Üçüncü sorumuz ilginç bir soru, tartışmalı bir soru. Bunu bir kere belirteyim. Yani birazdan sorudaki şıklara baktığımız zaman daha iyi anlayacağız. Ee, birçok bununla ilgili tartışma, öğretmenler arasında da tartışma oldu. Buna bakacağız. Neye göre cevaplayacağız ona bakalım. Öncelikli olarak ifademizi okuyalım. Doğu mercan yılanı olarak isimlendirilen zehirli yılan avcıları yılanlarla beslenen yırtıcılara uyaran parlak renklere sahiptir. Avcılar doğu mercan yılanlarına çok zehirli oldukları için nadiren saldırır. Zehirsiz bir yılan olan kırmızı kral yılanı ise doğu mercan yılanlarını dış görünüş olarak taklit etmektedir. Gördüğünüz gibi yılanları görüyoruz. Burada araştırmacılar kırmızı kral yılanının taklit yeteneğiyle sağladığı avantajları incelemeye karar vermişlerdir. Bu amaçla doğu mercan yılanlarının bulunduğu ve bulunmadığı iki farklı bölgeye eşit sayıda plastik kırmızı kral yılanı ve plastik kahverengi yılan bırakmışlardır. dört hafta sonra plastik yılanların üzerindeki saldırı izlerine göre aşağıdaki grafiği oluşturmuşlar. Şimdi baktığımız zaman grafiğimize de doğu mercan yılanı olmayan bölgede daha çok yırtıcılar, dikkat ettiğimiz gibi kırmızı kral yılanına saldırmıştır. Burada baktığımızda doğu mercan yılanı olan bölgede ise kahverengi yılana saldırmışlar. Bu şekilde araştırma sonuçlarına göre aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? Şimdi burada biz öncelikli olarak A ve D şıklarını bakalım. Sonra B ve C'yi beraber yorumlayalım. Kırmızı kral yılanlarının taklit etme özelliği doğu mercan yılanlarının olduğu ve olmadığı tüm bölgelerde etkili olmuştur. Hayır, bunu zaten olmadığını görüyoruz. Özellikle kırmızı kral yılanının olduğu baktığımız zaman doğu mercan yılanının olmadığı yerde kırmızı kral yılanına daha fazla saldırı olmuş.
Şimdi o yüzden dolayı A D zaten değil. D'ye bakalım. Kırmızı kral yılanlarının doğu mercan yılanlarının bulunduğu ve bulunmadığı bölgelerde bu yılanları taklit etmesi bir modifikasyon örneğidir. Hayır, burada doğal seçilimle ilgili bir olay var. Şimdi B ve C şıklarına geldiğimizde çoğu arkadaşımız, öğrencimiz burada B şıkkında işaretleyebilir. Burada bir kelime oyunu var. B'yi doğru kabul edebilir. Ortama uyum sağlayabilen kırmızı kral yılanları doğu mercan yılanlarının olduğu bölgelerde daha az saldırıya uğramıştır diyor. Bakın, her iki ortamda da ortama uyum sağlasaydı doğu mercan yılanlarının bulunmadığı yerde de saldırısı az olurdu. O yüzden dolayı bu ifademiz yanlış. Buna tekrar geleceğim. C şıkkına baktığımızda doğu mercan yılanlarının bulunduğu bölgedeki, bölgelerdeki avcılar doğal seçilim sonucu parlak renkli yılanları av olarak tercih etmezler. Evet, bu ifademiz doğru. Baktığımız zaman sanki B de doğruymuş gibi. Burada dediğim gibi ortama uyum sağlayabilen kırmızı kral yılanları diyor. Bakın, o zaman her iki ortamda da uyum sağlamış diyor ama her iki ortamda da uyum sağlamadığını görüyoruz. Tamam, doğu mercan yılanı olan bölgede daha saldırı aldığı kesin. Ama doğu mercan yılanı olmayan bölgede de baktığımız zaman çok yüksek bir saldırı almış. Demek ki buraya hiçbir şekilde uyum sağlamamış. Yine de böyle bir kelime oyunu olduğu için bana sorarsanız e, tartışmalı bir soru, bir anlam bozukluğu olabilir soruyla alakalı. Şimdi dördüncü sorumuza geldik. Dördüncü sorumuz da güzel bir soru. Hücrede D N A'nın yapısında oluşan bozulmaları takip eden ve onaran farklı mekanizmalar vardır. Bunlardan birine ait görseller aşağıda verilmiştir. Şimdi bu mekanizmanın işleyişi hangi seçenekte en iyi açıklanmıştır? Şimdi burada mekanizmaya baktığımızda normalde organik bazlar birbiriyle bağlanması lazımken zincirlerin, yani karşılıklı zincirlerle, burada dikkat edin. Adeninin karşısına timin gelmiş. Bu noktada sıkıntı yok ama zincirlerde bağlantı sıkıntısı var. Alt alta organik bazlar birbiriyle bağlanmış. Burada bir hata var. Şimdi şıklara bakalım. Hangisi en iyi şekilde açıklanmış? Dış etkenler D N A'nın yapısında hasara neden olabilir. Evet. Yanlış bağlanmanın bulunduğu bölge kesilerek uzaklaştırılır ve D N A'nın ilk haline döndürülerek modifikasyon giderilmiş olur. Şimdi kesinlikle zaten modifikasyon değildir. Çünkü modifikasyonda genin yapısında herhangi bir değişiklik, D N A'nın yapısında bir değişiklik yoktur. O yüzden dolayı A şıkkımızda bir açıklama yok. Şimdi B'ye bakalım.
Bazı nükleotitler birbirine hatalı bir şekilde bağlandığında D N A'da mutasyon meydana gelir. Mutasyona neden olan baz çifti D N A'dan uzaklaştırılarak yerine doğru olan baz çifti. Şimdi burada baktığım zaman timinler uzaklaştırılmamış zaten. Aynı kalmış dikkat ederseniz. Zaten adeninin karşısına timin gelmesi lazım. Burada herhangi bir hata, bu şekilde bir hata yok. Yeni bir baz gelmemiş. Yine timin gelmiş ama sadece adenin ve timinin karşılıklı zincirlere bağlanması sağlanmış. O yüzden de bu da açıklamamız yeterli değil ki yanlış. Ultraviyole ışınları bazların birbirine yanlış bağlanmasına neden olabilir. Burada yanlış bağlanmış zaten görüyoruz. Meydana gelen hasar bazı mekanizmaların devreye girmesiyle düzeltilerek nükleotitlerin uygun bir şekilde buraya bağlanması sağlanır ki burada görüyoruz bakın normalde normal bağlanması şeklinde gerçekleşmiş dikkat edersek. İlk etapta burada alt alta zincirle bağlanmış. Bakın buradaki bir hata var. Kimle bağlanması lazım? Yanındaki zincirle bağlanması lazım. Yani karşısındaki zincirle bağlanması lazım. Düzeltilmiş. En iyi açıkladığımız şık C şıkkı. O yüzden dolayı doğru cevabımız C. Şimdi beşinci sorumuza gelelim. Bir basınç sorusu beş. Tilkiler üzerinde araştırma yapan bir grup araştırmacı üç tilkiye takip cihazı takıyor. Tilkileri belirli bir süre takip eden araştırmacılar aşağıdaki izlere rastlıyor. Özdeş zeminlerdeki bu izleri kontrol ederek şu üç soru, sonuca ulaşıyor. Verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılır? Şimdi bakalım biz bilgilere göre her üç tilkinin de ayak izlerinin alanı eşittir. Burada vermiş. Demek ki yüzey alanları ayaklarının eşit. K tilkisinin ayak izinin derinliği L tilkisinin ayak izinin derinliğinden fazladır. Şimdi burada yüzey alanları eşit ama K tilkisi daha fazla derinlik oluşturuyorsa demek ki K tilkisinin ağırlığı L tilkisinden daha fazladır. Kuvvet bölü yüzey alanı bize basıncı veriyordu. Kuvvet, yüzey alanları aynı fakat K'nın ağırlığı daha fazla olduğu için ne yapmış? Derinliği daha fazla vermiş. Şimdi diğer önermeye bakalım bilgiye. Sağ ayağı incinmiş olan M tilkisinin bu ayağının iz derinliği ve sayısı sol ayak izinden daha azdır diyor. Şimdi buradan baktığımızda görüyoruz zaten daha az olduğunu. Verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılır diyor. A şıkkına bakalım. Tüm tilkilerin zemine uyguladığı kuvvet aynıdır. Bu yanlış zaten gördük biz K'nın kimin L'den daha fazla olduğunu ikinci bilgide görmüştük. B şıkkına bakalım. M tilkisinin ayak izi sayısı daha az olduğu için yaptığı basınç da daha azdır. Biz bunu bilemeyiz çünkü burada K, M tilkisi ile ilgili ayak izi derinliği veya bir kıyaslama vermemiş. O yüzden dolayı biz böyle bir sonuca ulaşamayız. C'ye baktığımızda bütün tilkilerin ayak izlerinin alanları eşit olduğundan zemine yaptıkları basınç da eşittir. Hayır, eşit olsa K tilkisi ile L tilkisinin derinlikleri aynı olurdu mesela ki M'nin zaten kıyaslaması yok. D'ye baktığımızda K tilkisinin kütlesi L tilkisine göre daha fazla olduğundan zemine yaptığı basınç daha fazladır. Evet, biz burada bunu görüyoruz zaten. İspatlamıştı. İkinci bilgide K'nın ağırlığı L'den daha fazlaydı. O yüzden dolayı burada K'nın yaptığı basıncın L'den daha fazla olduğunu görüyoruz. O yüzden dolayı doğru cevabımız D. Şimdi altıncı sorumuza gelelim. Altıncı sorumuz sıvılarda basınç sorusu ama gerçekten böyle bizi bayağı bir e, soruyu çözerken uğraştırabilecek sorulardan birisi. Fakat çok zor değil aslında. Sadece böyle biraz daha e, uğraşıyoruz tek tek işlemleri yaparken. Bir öğrenci eşit bölmelere ayrılmış K, L, M, N kaplarından sadece K kabının bir sıvıyla ağzına kadar dolduruyor. Öğrenci K kabındaki sıvının bir miktarını N kabına döktükten sonra K ve N kaplarının tapla, tabanlarındaki sıvı basıncının eşit olduğunu tespit ediyor. Şimdi bunun gerçekleşebilmesi için K'dan üç birim N'ye aktarmamız lazım. Bu sayede ne oldu? K kabında sıvı basıncının seviyesi buraya geldi. Her ikisinde de şu anda üçer birim derinlik var. Sıvılar aynı. Sıvılar aynı olduğu için yoğunluklarına bakmıyoruz. Sadece derinlikleri kıyaslıyoruz. Şimdi bu işlemden sonra aşağıdaki adımları sırasıyla uyguluyor. Şimdi birinci adımda ne yapmış? K kabında kalan sıvının bir kısmı M kabına dökülünce M ve N kaplarındaki tabanlarındaki sıvı basınçları eşit olur. Şimdi burada M ve N'nin eşit olabilmesi için buradan dört birim baktığımız zaman M'ye aktarmamız lazım. Şimdi buradan aktardığımız zaman birinci durumda M'deki sıvı basıncı birinci durumda bir adımda üç olması lazım. N'de zaten üçtü. Şimdi burada da K'da buradaki seviyeye baktığımızda bir ile iki arasında bir derinlik var bakın. Şeyde, çünkü şurada falan olacak sıvı derinliği baktığımızda. İkinci adımda M kabındaki sıvının tamamı nereye dökülüyormuş? L'ye dökülüyor. Şimdi buraya döküldüğü zaman ikinci durumda derinlik L'nin kaç olacak?
L'nin derinliği iki olacak. Şimdi üçüncü adımda K kabında kalan sıvının üç bölü beşi M kabına aktarılıyor. Şimdi M kabında üçüncü durumda adımda hiçbir sıvı yok. üç birim. Yani zaten şu kısım kalmıştı. bir, iki, üç, dört, beş birim kalmıştı. üçünü buraya aktarıyoruz. üç bölü beşi dediği için. Şimdi burada ikinci, üçüncü adımda M kabındaki sıvı basıncının derinliğinin biz iki olduğunu görüyoruz. Çünkü bakın üç bölü beşi aktarıldığı için. Buna göre kap tabanlarını etki eden sıvı basınçları ile ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisi doğrudur? Şimdi bunları yaptıktan sonra soruyu çözmemiz biraz daha kolaylaşıyor. A şıkkında ne demiş? Birinci adımdan sonra K kabında tabanındaki sıvı basıncı ikinci adımdan sonra L kabında, e, kabının tabanındaki sıvı basıncına eşit olur. Şimdi birinci adımda K kabında ne demiştik? Derinlik bir ve iki arasında bir derinlik olur demiştik. L kabında ikinci adımda sıvı basıncının biz iki birim olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla sıvı basınçları eşit değil çünkü derinlikler aynı değil. Şimdi B şıkkına bakalım. İkinci adımdan sonra L kabındaki sıvı basıncı M kabındaki sıvı basıncına eşittir. Hayır. M kabında baştan beri hiçbir şekilde dökülmüyor. Aktarıldıktan sonra üç, derinlik üçtü. L kabında ise iki birim, yani derinlik iki olduğu için iki birimdi. O yüzden dolayı bu ifade de yanlış. C'ye bakalım. Üçüncü adımdan sonra M kabının tabanındaki sıvı basıncı iki miydi? iki bulmuştuk. İkinci adımdan sonra L kabının tabanındaki sıvı basıncına eşit olur. Bakın burada baktığımız zaman bu da iki birim olarak bulmuştuk. Dolayısıyla derinlikler aynı. Derinlikler aynı olduğu için sıvı basınçları da eşit. Doğru cevabımız burada C şıkkı. D'ye de bakalım. Tüm adımlar tamamlandıktan sonra L, M ve N kaplarının tabanlarındaki sıvı basınçları eşittir. Kesinlikle değil. N'nin üç birimdir burada baktığımız zaman. Üçüncü adımda M'de iki birim var. O yüzden dolayı hepsinin eşit olmadığını görüyoruz. Doğru cevap C şıkkı. Yedinci sorumuza geçelim. Bir konuyu araştırmak için aşağıdaki deney yapılıyor. Birinci aşama, içi renkli sıvı ile dolu plastik şişenin yan tarafına bir delik açılarak buraya pipet yerleştiriliyor ve hiçbir değişiklik olmuyor. İkinci aşamada şişirilmiş esnek balon plastik şişenin ağzına geçiriliyor. Bir müddet sonra balonun içinde hava azalırken pipetten dışarı sıvı akışı oluyor.
Buna göre çıkarımlarından hangileri yapılabilir diyor. Şimdi bakalım. Bardağa sıvı akmasının sebebi gazın sıvıya basınç uygulamasıdır. Evet. Şimdi burada balonu şişirdiğimiz için balonun içi ne oldu? Gazla dolu oldu. Bu gaz ne yaptı? Sıvıya etki etti. Dolayısıyla burada pipetten su akması sağlandı. O yüzden dolayı birinci çıkarımımız doğru. İkinci çıkarımıza bakalım. Atmosferde bulunan gazlar temas ettiği nesnelere basınç uygular. Evet, atmosferdeki açık hava basıncı bizim vücudumuza her yere açık hava basıncı uygulanıyordu. Burada bu çıkarımda bulabiliriz gaz basıncını. Sıvıların derinliği azaldıkça bulundukları kabın tabanına uyguladıkları basınç azalır. Evet, normalde azalır ama biz burada bunun etkisini görmüyoruz. Sıvının derinliği azaldığı için e, sıvı basıncı azaldığı ile alakalı bu deneyimizde bize bir veri yok. O yüzden dolayı sadece bir ve ikiyi görüyoruz biz burada. A şıkkı doğru cevabımız bir ve iki. Şimdi sekizinci sorumuza gelelim. Asit yağmurları ile ilgili bir soru sekizinci sorumuz. Bir öğretmen üç kısımdan oluşan aşağıdaki deney düzenini hazırlamış. Bu düzeneklerde gerçekleşen olaylar aşağıdaki gibidir diyor. Birinci kısımda Erlenmeyer'de bulunan sülfürik asit çözeltisi içerisine atılan bakır parçacıkları ile tepkimeye girerek yeni bir çözelti ve kükürt dioksit gazı meydana getiriyor. Şimdi burada bir kimyasal tepkime var. Asitlerle metaller kimyasal tepkime oluşturuyorlardı. Üçüncü kısımda su kaynatılıyor ve buharlaşma sağlanıyor. Burada fiziksel bir olay var. Suyun buharlaşması. Oluşan kükürt dioksit gazı ile su buharı cam boru içerisine de tepkimeye giriyor. Tepkime sonrası meydana gelen bileşik soğuk su içinde bulunan Erlenmeyer'de sıvı olarak birleşiyor. Şimdi burada ne olmuş? Baktığımızda kükürt dioksit gazı buradan gelmiş. Buradan da su buharı gelmiş. Şimdi bunların ikisi bir araya geldikleri zaman burada ne yaparlar? Asit çözeltisi oluştururlar. Kükürt dioksitle su bir araya geldiği zaman asit çözeltisi oluşturur. Buna göre ikinci kısımda gerçekleşen olay ve oluşan sıvı ile ilgili. Oluşan sıvının pH değeri yediden büyüktür. Biliyoruz ki asitlerin çözel, asit çözeltilerin pH'ı sıfır ve yedi arasındadır. O yüzden dolayı bu ifademiz yanlış. Atmosfer içerisinde gerçekleşen bir olay örnektir. Hangi olay bu? Asit yağmurları. Asit yağmurlarının örnek doğrudur bu ifademiz, yorumumuz. Biriken sıvı cam ile tepkimeye girerek Erlenmeyer'i aşındırır. Hayır. Çünkü camlarla asitler tepkimeye girmiyordu. Bazlarla asitler, bazlarla camlar tepkimeye giriyordu. Aşınma gerçekleşiyordu. O yüzden dolayı bu ifademiz, yorumumuz da yanlış. Sadece ikinci yorumumuz doğru. Doğru cevabımız beş.
Dokuzuncu sorumuza gelelim. Yanma olayının devam edebilmesi için yanan maddenin oksijen gazı ile temasının devam etmesi gerekir. Bu temas kesilirse yanan maddenin oksijenle yapmış olduğu kimyasal tepkime engellenerek yangın söndürülebilir. Bu olayı araştırmak için yapılan bir deneyin basamakları ile gözlenen olaylar aşağıda verilmiştir. Birinci basamakta ne yapılmış? İçerisinde sirke bulunan kaba karbonit, karbonat ilave ediliyor. Kap içerisinde köpürme var. Demek ki burada kimyasal bir olay var. Köpürme olduğu için. İkinci basamakta kabın ağzı gaz geçirmeyecek şekilde hızlıca kapatılıyor. Üçüncü basamakta beher içinde yanmakta olan mum belli bir süre sonra sönüyor. Buradaki sönme sebebi nedir? Hızlıca burayı kapatıyoruz zaten. Gaz baskı yapıyor. Mumun oksijenle teması engellenmiş oluyor. Bu sayede sönüyor. Yapılan bu deneyde sonuç olarak aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır diyor. A şıkkına bakın, tepkime sürecinde oluşan yeni ürün alevin oksijenle temasını kesmiştir. Evet, biz de bu yorumu yapmıştık zaten. Doğru cevabımız burada baktığımız zaman A şıkkı. B şıkkı, C ve D'ye bakalım yine. Karbonhidrat ve karbonat ve sirkeyi oluşturan bağlar kırılmış, yeni atom. Zaten kimyasal tepkimede olsa kesinlikle yeni atom oluşmaz. Köpük oluşumu fiziksel değişim sonucunda meydana gelmiştir. Biz bunu kimyasal değişim demiştik. Oluşan köpük kaptaki madde kütlesini arttırmıştır. Hayır, bu ifademizde buraya yazmayız. Doğru cevabımız burada A şıkkı. onuncu sorumuza gelelim. Aşağıdaki görselde insanlarda kovid on dokuz hastalığına sebep olan SARS-CoV iki virüsünün yapısı gösterilmiştir. Burada ifadeleri vermiş. Yağ yapısındaki lipid zar virüsün uzun süre yapısını korumasını sağlamaktadır. Yüzeyinde bulunan diken protein, proteinleriyle canlı hücrelerinin yüzeylerindeki, yüzeyindeki almaçlara bağlanır. İçte bulunan yönetici molekül ise virüsün bilgilerini taşır. Bulaşıcılığın önlenmesi ve azaltılması konusunda alkol ve sabun kullanılmasını öneren bilim insanlarına göre alkol protein yapılarını oluşturan bağları yıkıp yeni bağlar yapar. Bakın burada kimyasal bir olay var baktığımız zaman. Bağlar kopuyorsa. Sabun virüsü koruyan lipid zarın yapısını oluşturan yağları çözerek Diyor. Burada da fiziksel bir olay var. Zarın koruyucu etkisini yok eder. Böylece virüsün kalıtsal yapısını oluşturan yönetici molekül dış ortamda hızla hızlıca bozulur. Buna göre çıkarımlardan hangileri doğrudur diyor. Şimdi bakalım birinci ifadeye. Sabunun lipid zar yapısındaki yağı çözerek parçalanması fiziksel değişim. Söylemiştik, çözünme olayları fiziksel değişimdir. Dış ortamda kalan yönetici molekülünün bozulması, bakın buradaki bozulma olayı var. Kimyasal değişim. Evet, bu ifade de doğru. Alkolün protein yapılardaki bağların parçalanması fiziksel değişim. Şimdi biz par- bağlar parçalanıyorsa ve yeni bağlar oluşuyorsa kimyasal değişimdir. Bu ifademiz yanlış. O yüzden dolayı bir ve ikinci çıkarımımız doğru. Doğru cevap B şıkkı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum.